Ben Asi Gündem. 2015. Hadi. Her günümde ağlatan bu kadına yazmak istedim. Seninle doğmadım ki seninle öleyim. Ellerinle ellerim, gözlerinde gözlerim. Bak bakalım ben eski Furkan değilim. Gözlerinde buldum aşkı ve sevdayı, senle olmadım ki kızım. Kapat şimdi bacaklarını. Bak bakalım seni benim gibi seven olmadı. Sensizliğin akşamında öldürmek istedim kendimi. Sonra dedim siktir et. Dünya onsuz dönerdi. Döner ama kardeşim benim yüzüm gülmedi. Onun gözü görmedi. Bir tek ben sevdim ama o hiç bilmedi. Senin için ölüme bile giderdim ben kadın. Annemden bile çok sevdim, nasıl da bir insansın. Kusura bakma anneciğim, ben bugün de ağladım. Nasıl hayatıma girip alt üst edip yıktın, yıktın beni, tebrikler. Kazandın, yaktın bu kalbimi en derinden kazıttın. Neyim var neyim yok hepsini benden çaldın. Helalimdin haram ettiler, bana nasıl kıydın. İsteseydim bu can senin emrine amadeydi. Kafanı sık desen inan bir dakika düşünmezdim. Ölüm bile vız gelir bu can sensiz aşkım. Bir silah bul da bu işi burada bitiririm. Buna cesaretim varsa deme, o zaman ağlarım. Sensizliğin nasıl bir şey olduğunu şimdi anladım.